ADO.NET içerisindeki Disconnected Model arkadaşlar. Bu Disconnected Model'de yapı şu şekilde çalışıyor. Bizim datamızın, SQL Server'da bulunan tablomuzun bir kopyasını biz ASP.NET tarafında memory'de tekrardan oluşturuyoruz. RAM üzerinde tekrardan oluşturuyoruz. Tablonun birebir kopyası ama memory üzerinde, SQL Server üzerinde değil de memory üzerinde oluşuyor. İstersek bunu biz database'den bir select yaparak oluşturabiliyoruz. Diyoruz ki benim tablomun şekli budur. Al bu şekilde memory'de bir tablo oluştur diyoruz. İstersek kendimiz tek tek kolonları belirtebiliyoruz. Diyoruz ki senin birinci kolonun şudur, ikinci kolonun şudur, üçüncü kolonun budur. Ve bunları runtime'da yapıyoruz arkadaşlar, kolonları belirtirken. Bu belirttiğimiz şeyler arkadaşlar dataset objesidir. RAM üzerinde tablonun, daha doğrusu tablo kümelerinin bir arada bulunduğu objeye dataset objesi diyoruz biz. Bunu şöyle karşılaştırabilirsiniz. Nasıl database'in içerisinde 10 tane tablomuz varsa dataset'i de database gibi düşünebilirsiniz. O dataset'in içerisinde 10 tane tablo barındırabilirsiniz. Fakat dataset'in içerisindeki tablolara arkadaşlar data table denir. Data tablosu denir. SQL Server'da tablo denir, dataset'in içerisinde data table denir. İstediğimiz kadar data table objesini dataset'in içerisinde oluşturabiliriz. Tamam. Bunları oluştururken arkadaşlar kolonların tiplerini verebiliriz. Bu kolon primary kolondur, identity kolondur ve birer birer artar. Veya bu kolon sadece integer değerler alır. Başka bir kolon sadece nvarchar 50 alır diyebiliriz. Aynı SQL Server'da yaptığımız gibi. Row'ları yine kendimiz ekleyebiliriz. Row'ları eklerken bizim yerimize bir identity ekleyebilir. Row silebiliriz. Ama bunları yaparken SQL Server'daki gibi delete komutlarıyla değil, bunu bu sefer .NET tarafında C# kodlarıyla yapabiliyoruz. Unique constraint'ler tanımlayabiliyoruz. Veya kendi aralarında foreign key constraint'leri de tanımlayabiliyoruz data table'larda da. Aynı SQL Server'ın veri tabanlarında olduğu gibi. Bunun haricinde arkadaşlar bizim bu data table'ımızı dolduracak, içerisindeki datayı önce load edecek, sonra yaptığımız değişiklikleri geri gönderecek, database'e geri aktaracak bir nesneye daha ihtiyacımız var. Bu nesneye de arkadaşlar data adaptör deniliyor. <clears throat> Yaptığı şey şu. Bizim bir dataset objemiz var. Datasetimizin içerisinde data table'ımız var.
Karşı tarafta database'imiz var. Arada da data adaptör objemiz var arkadaşlar. Data adaptör objesinin yaptığı şey şu. Database'den datayı alıyor. Bizim data table'ımızı o data ile dolduruyor. Ondan sonra biz bağlantıyı kesiyoruz. Elimizde data table'ımız var ve disconnected'ız SQL Server'a. Onun üzerinde değişikliklerimizi yapıyoruz. Yaptığımız tüm değişiklikler memory üzerinde, makinenin RAM'i üzerinde gerçekleşiyor. Ondan sonra biz artık diyoruz ki data table'a, tamam, benim işim bitti. Bu yaptığım değişiklikleri hadi geri database'e gönder. Çünkü makineyi kapattığınız anda memory'de yaptığınız değişiklikler yok olacaktır. Veya programı kapattığınız anda makine üzerinde RAM'de duran değişiklikler de yok olacaktır. Onları tekrardan SQL Server'a geri göndermemiz gerekir. İşte bu durumda da arkadaşlar, biz data adaptörün update metodunu kullanırız. Update metodu ne yapar? Bizim data table'ımızın içerisindeki tüm satırlara bakar. Eğer satır update olduysa gidip database'e update komutunu çalıştırır. Bildiğiniz update SQL komutunu çalıştırır. Yok, bir satır yeni insert olduysa bu durumda data adaptörün içerisinde insert komutu vardır arkadaşlar. Bizim yerimize insert komutunu çalıştırır. Insert komutunu çalıştırır. Insert komutunu nasıl oluşturur? Şöyle oluşturur. Biz database'den tabloyu alıp arkadaşlar data adaptör vasıtasıyla data table'ı doldururken biz select cümlesine ihtiyacımız var. Bunu biz yazıyoruz. Diyoruz ki sen şu tabloyu doldurmakla görevlisin. Doldururken de şu SQL'i kullan diyoruz. Dolayısıyla o SQL'in içerisinde arkadaşlar hangi hangi kolonların geldiği belli. Select customer ID, customer name, company name, bla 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 from customers tablosundan select yap, customer data table'ını doldur diyoruz. Şunu doldur diyoruz. Bu doldurma işlemi sırasında bize şunu soruyor. Tamam, ben bunu dolduracağım. Senin için aynı zamanda insert, update ve delete commandlarını da komutlarını da oluşturayım mı diye soruyor. Biz eğer oluştur dersek bizim için update'imizi, delete'imizi ve insert'ümüzü de oluşturuyor. Parametrelerini yerleştiriyor komutumuzun içerisinde. Hatırlarsanız geçtiğimiz hafta insert komutunda parametreler kullanmıştık.
Parametreleri göndermiştik. Bu ne yapıyor? Buradaki her bir kolonu alıyor, insert komutuna parametre olarak ekliyor kendisi. Bizim ekstra bir şey yapmamıza gerek kalmadan. Ondan sonra da yeni bir kayıt yapıldıysa buraya, onu database'e update komutunu çalıştırdığımızda onu database'e insert ediyor. Nereden anlıyor onun insert olduğunu? Bu data table'ın içerisindeki satırlara data row deniliyor arkadaşlar. Her bir data row'un da bir versiyonu var. Data row version diye geçiyor bu arkadaşlar. Eğer ki yeni bir satır insert edersek biz buraya, o data row'un versiyonu inserted oluyor. Eğer bir satırı update edersek o data row'un versiyonu updated oluyor. Eğer bir satırı silersek o data row'un versiyonu bu sefer deleted oluyor. Dolayısıyla bizim data adaptör objemiz de update işlemini yaparken gidiyor, inserted data row versiyonu inserted olanları alıyor, insert komutunu çalıştırıyor. Updated olanları alıyor, içerisindeki update komutunu çalıştırıyor. Silinmiş olanları alıyor, delete komutunu çalıştırıyor bizim yerimize. Ve ondan sonra yaptığı değişiklikleri de tekrar buraya yansıtıyor. Yalnız burada bunun ayarlarını gösterirken yine bahsedeceğim. Optimistic Concurrency diye bir ayarımız var arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Siz datayı çektiniz. Data üzerinde bir manipülasyon yaptınız. Ama sizin iş arkadaşınız da aynı datayı çekti ve o da bir manipülasyon yaptı datanın üzerinde. Siz datayı insert etmeden önce, daha doğrusu data adaptör objesini kullanıp update etmeden önce arkadaşınız sizden önce update etti. Sonra da siz update etmeye çalışıyorsunuz. Burada arkadaşlar size şöyle bir şey soruyor. Diyor ki sen bu datayı almışsın, değiştirmişsin ama senden önce başka birisi alıp değiştirmiş ve kaydetmiş. Senin ilk aldığın orijinal hali değil bu diyor. İlk orijinal hali değil. Eğer sen bunu yazarsan arkadaşının yazdığı silinecek. Üzerine yazacaksın. Devam etmek istiyor musun, istemiyor musun? Böyle sordurtabilirsiniz de veya hiç sordurtmazsınız. Exception atarsınız. Veya direkt yazarsınız. Bu sizin datayı nasıl kullanacağınıza bağlı. Bunu da kontrol ediyor. Bunu nasıl kontrol ediyor? Bunu da şöyle kontrol ediyor arkadaşlar. Siz datayı çektiğiniz zaman her bir satırın içerisine bir timestamp kolonu koyuyor. Yani bir zaman kolonu koyuyor.
Data table'ın içerisine. Ve her bir satırın en son ne zaman manipüle edildiği o kolonda gözüküyor. Veya sizin onu ne zaman çektiğiniz gözüküyor. İlk çektiğiniz tarih ve saat, saniye. Insert ederken o timestamp'i kontrol ediyor. Eğer database'deki timestamp'ten farklıysa o zaman değişmiş demektir. Birisi onun üzerine yazmış demektir. Ve bu sefer bize geri uyarı veriyor. Diyor ki işte sizden önce birisi değiştirmiş. Orijinal hali değil diyor. Sizin onu handle etmeniz gerekiyor. Disconnected yapılar bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bunun haricinde arkadaşlar bir de bizim data view denilen objelerimiz var. Data view'leri de SQL Server'daki view'ler ile karşılaştırabilirsiniz. Hatırlıyorsanız SQL Server'daki view'ler ne yapıyordu? Aslında olmayan yapılardı. Aslında arka tarafta bir SQL komutu çalışıyordu ve farklı farklı tablolardan verileri alıp bizim için onları birleştirip bize sunuyordu. Olmayan bir yapıydı view'ler. Runtime'da çalışıyordu. Aynı şekilde burada da data view'ler aynı mantıkta çalışıyor gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bizim bir data setimiz var. O data setin içerisinde data table'ımız var. Diyelim ki biz her bir data table objesinin bir tane default view'i vardır arkadaşlar. Default görüntüsü vardır. Bu default view ne yapar? Bize data table'ı olduğu gibi gösterir. Biz direkt data table ile de gösterebiliriz, ekranda gösterirken veya default view ile de gösterebiliriz. Fakat view'lerin bir avantajı var arkadaşlar. Farklı farklı data table üzerinde farklı farklı sıralamalar veya farklı farklı filtreler uygulayabiliriz. Şöyle düşünün. Siz 1000 satırlık bir data table oluşturdunuz. Database'den 1000 satırlık bir veri çektiniz ve elinizde data table'ınız var. Kullanıcı sizden şöyle bir şey istiyor. Bu data table'daki kolonlardan bir tanesi şehir kolonu. Kullanıcı filtreleme özelliği istiyor. Diyor ki tamam, 1000 satır var ama ben bunun hepsini gördüğüm zaman benim için bir anlam ifade edemiyor. Çünkü çok fazla data var diyor. Ben bunları şehre göre filtrelemek istiyorum diyor. Yukarıya bir drop down list koyduk. Kullanıcı oradan İstanbul'u seçtiği zaman sadece İstanbul'da olan müşterilerin gelmesini sağlıyoruz. Fakat bunu yaparken arkadaşlar, kullanıcı İstanbul'u seçtiği zaman her seferinde gidip database'e İstanbul'u alıp tekrar geri döndürmek bizim için zaman kaybı ve performans kaybı. Zaten ben ilk seferine tüm datayı çekmişim.
Ve adam belki database'de connection'ını kapatmış. O anda database'e bağlı değil. İstanbul'u seçtiği zaman işte biz arkadaşlar bir filtre oluşturuyoruz. Bir data view oluşturuyoruz. Bu data view'e de bir filtre uyguluyoruz. Diyoruz ki city eşittir İstanbul diyoruz. Bu durumda ne oluyor? Sadece İstanbul'daki customer'ların listesini getiriyor bana. Veya adam oradan İstanbul değil Ankara'yı seçtiği zaman bu sefer data table'ımızın içerisinde nasıl olsa Ankara var. Bize Ankara'yı getiriyor. Boşu boşuna SQL Server'a gidip datayı alıp tekrardan geri döndürmüyoruz arkadaşlar. Bu da performansımızı arttırıyor. Şimdi disconnected yapılar bunlar. İsterseniz örneğe geçelim. Önce bir dataset nasıl oluşturuluyor bir ona bakalım. Burada bahsetmeyi unuttuğum bir şey daha var. Datasetlerde iki türlü arkadaşlar. Bir tanesi untyped dataset, diğeri ise type dataset diye geçiyor. İkisinin arasındaki fark nedir? İkisinin arasındaki fark şu arkadaşlar. Untyped datasetlerde datasetimizin içerisindeki tabloların şeması belli değildir. Ve runtime'da oluşturulur. Yani siz bir SQL'e komut gönderdiniz data adaptör vasıtasıyla ve data adaptöre dediniz ki benim şu datasetimi doldur dediniz. O datasetin içerisindeki tablo sizin select cümlenizde geri gelen kolonlardan runtime'da oluşur. Bu untyped dataset'tir. Sizin select cümlenizde hangi kolonlar varsa o kolonları map eden bir tablo oluşur. Bu runtime'da oluştuğu için buna untyped dataset denir arkadaşlar. Type dataset ise göstereceğim birazdan. Data gerçekten file new dediğimizde karşımıza çıkan template'ler içerisinde dataset diye bir template'imiz var. O dataset'i seçtiğimiz zaman daha sonradan da Server Explorer'dan tabloları sürükleyip bıraktığımız zaman o dataset'in üzerine bizim için o tabloların şemasını tutan, arka tarafta kolonların tipini, constraint'lerini, identity kolonlarını, relation'larını tutan bir XML oluşturur arkada. Ve şeması bellidir bunun. O yüzden buna type dataset denir. Şeması belli olduğu için. Ve runtime'da tekrardan onu oluşturmak için uğraşmaz. Şemayı oluşturmak için uğraşmaz. Bu da performansımızı arttırır. O zaman şimdi önce bir untyped dataset örneği yapalım. Ondan sonra da type datasetlere geçeriz.